Sizlerle birlikte Erdem'le birlikte ne oynuyoruz Erdem?
Ee, Taxi Boss.
Evet arkadaşlar. Ben biraz kasılmıştım eskiden. Arkadaşım da şurada Erdem. Arkadaş olduğum bir
Ne bileyim. Oğlum ne bileyim.
hangi arabayı alsam?
Mantıklı.
Mini Cooper'ım var.
Ya ben de niye böyle?
Ha? Şey, araba tuşuna bas.
Ne?
Araba tuşuna bas.
Mantıklı. Buna basacağım.
Evet.
Ya. Sen neredesin?
Geliyorum.
Hadi yan yana sürelim.
Tamam.
Ben bindim artık. Bindiğimiz anda senden uzakta mı oluyorum artık?
Ben de. Hayır. Tamam.
Hadi.
Ben de arabamı aldım.
Esat neredesin?
Ha, bir dakika, nasıl yere gidiyor gidiliyordu?
Şu, şu, şu.
Heh, tamam.
Nereden çıkacağız Asaf? Sen, ben seni takip edeyim. Oyunu hiç oynamadım. Şerit versene ya. Çok güzel bir yerdeyim.
Tamam.
Hmm. Ne yapalım? Ters yola mı girdik yoksa?
Şu an
Arkamda kal.
yo, düz gidiyoruz.
Biz de illa
Ben şu an senin arkandayım.
adam adam ne yapıyorsun oyunda?
Ha?
Hmm. Biz bunu mu alacağız? Bir dakika.
Sen beni nasıl göremiyorsun ya?
Ha şuraya gireyim. Ben şunu alacağım.
Neyi alacaksın?
İyi, ben alacağım.
Alacak mı?
Aldım. Bir tane yolcum var. Nereye bırakayım? Merhaba.
Hızlı gitmen lazım.
Dürüstçe bölge lütfen. Lojistik neresi?
Haritaya bak.
Hayır. Oo oo oo. Lojistik neresi? Ay.
Haritaya bak.
Ha yerini gösteriyor bize. Kızdı ya. Hadi. Bir kilometre sadece. Metrelere girdik. Lan polise çarptım. Sen neredesin?
Ben şu an müşteri arıyorum.
Bence
dört beş dört dokuz dört yedi dört yedi yedi sekiz.
Oğlum illa kendi yıldızına göre mi olması gerekiyor?
Hı?
İlla kendi yıldızlarına göre mi olması gerekiyor?
Kendi yıldızına ve altı.
Benimki iki buçuk reyting. Lan!
Benimki üç buçuk.
Lan geçtim ya. Adam bana kızdı. Ölüyorum. Attım. Dalton Joyner. Cık. Nereye gideceğim oğlum? Oğlum Ya bak ya, anlamıyorum ben bu oyunu.
<laughs> Arkadaşlar.
Şurada yol mu var?
<laughs> Arkadaşlar şu an çok hızlı gitmem lazım.
Ya şurada yol mu var? Ya şuradan git diyor bak. Şurada yol mu var? Tamam ben diyorum herhalde.
Ya abi çok zor oyun. Nasıl?
Ne yapabiliriz?
Kardeşim var. Basıyorum. Ve ben herhalde işimi yapamıyorum.
Evet arkadaşlar şu an şu an ben de bayağı hızlı gidiyorum.
doksan yüzde. Aşağı gidiyor değil mi?
Ha? Şu an frenlemem geldi.
Benim de. Yani
What?
Oynuyorum.
bu bandajı ilk yerde indirebilir miyim?
Bulduğun yeşil yere park edeceğim. Araba bug'a girdi ya.
Ha çok güzel yola girdim ha. Kötü kötü kötü. Kötü. Dön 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 dön. Bas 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 hızlı. Hızlı bas şimdi. Çocuk seni ezdim oğlum.
Oy.
Hadi.
Oradan nasıl dolanacağım ben? İşte yer anladık, işte yermiş. elli altı saniyede park edemezsem.
Ya bu ne ya? Bana bak. Kaç saat?
Denge.
Süre yok değil mi? Allah'ım ya. Ha buradan dönecek.
Ben arabamı değiştireceğim.
Hadi. Yüz or hadi. Orayı park edemeyeceğim ama bak. Eminim oraya park edemeyeceğim. İnanıyor musun park edeceğime? Park edemedim bak.
Bunu yapabiliyor musun?
Ne?
Maç yapacağım abi.
O maça gireyim değil mi sadece? Beceriksiz ben yine yapamadı.
Hadi maça geç.
Oğlum bir dakika hadi dur dur orada dur, evet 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 evet.
Oo.
Bakalım. Bana bir dolar verdi. Ne yapıyorum ben? Hadi devam edelim. Arkadaşlar arkadaşlar bar bar.
Abi sarılar mıyım, kırmızılar mıyım?
Kırmızılar. Ah, gelmiyor bana.
Uy, kaleci Mbappe var.
Hmm.
Eyvah abi.
Evet.
Abi hangi karıyı açacağım?
Ya oğlum benim noktalamam kaç?
Hangi karıyı açacağım?
Maybe.
Ya
Abi mavi mi yeşil mi?
ya bak. Maviye. Ya dur dur. Arkadaşlar ve girdi bir tane daha. Taksiye binmek için çok güzel bir gün diyor. Evet anlat oğlum biraz konuş.
Ee, şu an ben araba modifiye ediyorum. Nerede böyle yap. Sonra kaliper rengine gerek yok. Malzemeler yapmıştık. Spoiler. İyi. Taksi. Beyaz bir şey oluyor. Heh.
Oğlum hadi konuş biraz.
Ee, kaç? Ne diyor anlamadım.
Bas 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 bas.
Cam saydamlı.
Şirketim yok benim. Neden?
Benim de yok. Vücut kit.
Ne?
İnşaat.
İşte yer dedi.
Ne ne koyabiliyoruz ya?
Bir kilometreyle gidiyorum. Ya burada ne yapabiliyoruz?
Tamam.
Araba durduğu bir yerde kalıyor.
Hmm.
Oha. Hı.
Üst kat yok muydu bende ya? Güzel.
Hı, konuş hadi. Videoda değil misin?
<laughs> Doğru. Ee. Heh. Bu nasıl? Bu iyi. Tamam. Buraya masaüstü bilgisayar.
Oraya nasıl girdin?
Hı?
Konuş bu arada biraz.
Araba satın alma yerine gir. Arabadan inip.
Gidiyorum. Ha, yine müşteri alamadım.
Hı? Tamam. Videomuzda bir sıkıntı yok. Devam ediyor. Ama ters koydum. Böyle mi? Hı. Tamam. Açabiliyoruz mu? Bunu da kaldır. Buraya da sandalye. Bunu da ileri götür.
E bunu yapar mısınız?
Tamam. Nasıl oldu? Şu an bilgisayara bakıyorum mesela.
E bunu yapın.
Ne oldu Kerem?
Abi.
He?
Abi.
İyi.
Bombayı aldım ama hangisine basacağım? Çarpı oranı.
Ya.
Bastım.
Ya tamam. Ya lan şuna basacağım.
Hmm. Bunu.
Tamam. Ne durumdayız?
Güzel.
Arkadaşlar.
Bak tablet kırıldı.
Hmm. O zaten kırık.
Bombadan.
Arkadaşlar evet. Biraz sesli oğlum konuş lan.
Hmm, evet. Şimdi
Abo. Sana iyi değil.
lastik yığını var. Lastik yığını. Burası ilk katlı değil miydi? Araba dükkanı.
Oo, drift attık.
Hmm, ortaya araba koyamıyoruz mu? Şirket yükselt.
Bir saniye yedi. On mu?
üç bin lira verdi.
Uy.
Alsa bomba patlayacak.
üç yüz beş. O kaç yıldızlısın?
Ne?
Kaç yıldızlısın?
Nasıl yani?
Yani kaç derecelisin?
Oyunda derken. Ha, plaka mı?
Derece olarak. Hayır bu bu. Ha evet. Plaka değil bu arada, bu derece biliyorsun değil mi?
Arabaya göre değişiyor.
Mesela şu anda kaç derecedesin biliyor musun?
En fazla üç buçuk.
Üç buçuk mu?
Hı hı.
Senin gibi arabalar değil mi? Şimdi burada beş buçuk görüyorum.
Evet.
Paralı araç aldığında Rolls Royce falan aldığında öyle oluyor değil mi?
Hı hı.
Rolls Royce falan var mı?
Var. Vardır. Bakalım. Hmm. Rolls Royce var evet.
Oo. Nasıl alınıyor? Kaç bin lira?
O yazmıyor. Kitli. Bak böyle. Ratingi dokuz.
Ratingi dokuz vuruyormuş olsun. Yuh. Abo. Arkadaşlar evet. Ne zaman bitireceğiz?
Bitirin.
Bir son bir şey yapalım.
Ne?
Kapanış yaparız sonra.
Tamam.
Sonra editleri yaparız.
Aha.
Ve arkadaşlar bu videonun sonuna geldik de sen ne yaptın bu videoda şimdi?
Hmm. <laughs> Ne?
Arkadaşlar benim bu videonun yenisi değil de farklı bir versiyonu benim kanalımda gelecek ve bye bye.
Bye.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.